Değerli Mülkiyeliler, Mülkiye dostları, Siyasal Bilgiler Fakültesi Mülkiye'nin 155. Kuruluş Yıldönümü töreninde sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Kuruluş yıl dönümleri Mülkiyeliler için yalnızca bir kutlama ya da boş birer övünme günü değildir. Tarihin hatırlatıcılığında geçmişe bakma, kendini gözden geçirme ve gelecek için öngörülerde bulunma zamanıdır. Ve bizler bunu yılda en az iki kez yaparız. İnek Bayramı'nda öğrencilerimiz kendi dönemlerine, hocalarına ve kurumlarına bakar. Mezuniyetlerinin 40. yılını kutlayan mezunlarımız anılarını tazeleyip kendi dönemleriyle günü karşılaştırırlar. 4 Aralık'ta kuruluş yıl dönümümüzde ise biraz daha dışa bakar, mezuniyetlerinin 50. yılını kutlayan mezunlarımızla birlikte kurumumuzu, dönemimizi ve geleceğimizi değerlendirmeye çalışırız. Bu değerlendirmeler sonu 5 ve 0 ile biten yıl dönümlerinde daha bir coşkulu olur. Mülkiyeliler kutlamalara daha yoğun olarak katılır. Bu yıl 155. kuruluş yıl dönümümüzü kutluyoruz. Fakülte adına ben konuşacağım. Mülkiyeliler Birliği adına Mülkiyeliler Birliği Başkanı sevgili Erdal Eren konuşacak. 1951 yılından beri parçası olduğumuz Ankara Üniversitesi adına Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Kasım Karakütük hocamız konuşacak. Ayrıca bu yıl eski mezunumuz Can Dündar biraz içeriden, biraz dışarıdan Mülkiye'ye ve Türkiye'ye bakacak. Son olarak mezuniyetlerinin 50. yılını kutlayan değerli büyüklerimiz adına Tevfik Altınok ağabeyimiz deneyimlerinin verdiği bilgelikle değerlendirmesini yapacaktır. Değerli Mülkiyeliler, değerli konuklar. Mülkiye Mektebi'nin kuruluşuna dair bulunan ilk belge, Cemal Tuki'nin bulup Ali Çankaya'nın tarihimize ilişkin Mülkiye Tarihi ve Mülkiyeliler başlıklı anıtsal yapısında çevrim yazısını yayımladığı Meclisi Vala'nın 22 Nisan 1859 tarihli kuruluş gerekçesidir. Bu gerekçeyi temel alan düzenleme Tanzimat Meclisi'nce yeniden düzenlenerek Sadrazam Mehmet Ali Paşa'ya sunulmuş ve Babıali'de yapılan uzun görüşmelerden sonra yasalaşması amacıyla Sultan Abdülmecid'e sunulmuştur. Hem yönetim tarihi hem de fakültemizin tarihi açısından kilit önemde olan bu belgeden birkaç satır okumak istiyorum. Osmanlı ülkesinin her çeşit kalkınmaya muhtaç olduğu ve kabiliyeti bulunduğu cihetle bunun meydana getirilmesi için sarf edilen gayretlerin ve girişilen teşebbüslerin neticeleri görülmektedir. Bu hususta her türlü kanunların uygulanması, ticaret ve sanayinin ilerlemekte olması, yabancı devletlerle çoğalmakta olan ilişkilerden o isteğe şekilde uygun sonuç alınması, Memlekette bulunan memurların devlet yönetiminde ehil ve bilgili olmalarıyla mümkündür. Böyle kalitedeki memurların mevcut olması ise bu yolda gerekli eğitimi görmeleriyle mümkün olacağı bilindiğine göre bu amaca ulaşmak için her çeşit kolaylığı sağlamak gerekir. Bugün iş başındaki elviye kaymakamlarıyla kaza müdürleri devlet işlerine, amme hizmetlerine ait bilgi ve görgüden mahrum ve en küçük bir konsolos tercümanı ile bile anlaşmaktan acizdir. Bütün bunların sebebi de pek çok kimselerin İstanbul'da, başkentte, bazı dairelerde rastgele yetişip bir rütbe kazandıktan sonra bir memuriyet elde edebilmek için kapı kapı dolaşıp sürünmeleri neticesinde gerçekten bir memuriyete kavuşmakta olmalarıdır. Ancak böyle nitelikte ve yetişmemiş olarak memuriyete girenlerin her vakit ne devletin faydasına çalışmakta ne de istenenine uygun olarak görevlerinde başarı gösterebilmektedir. Bunların iyi şekilde yetiştirilmeleriyle memleketin güvenliğinin, vatandaşın haklarının korunması, kalkınmanın sağlanması esaslarının elde edilmesi ve yabancı memur ve uyruklarda yapılacak temaslarda devlet ve vatandaş hukukunun korunmasına bir çare bulunması en önemli işlerden olduğu cihetle bu kötü halin giderilmesi için yeter derecede ekonomi, politik, tarih, hesap, coğrafya, Osmanlı Devleti kanunu ve yönetmeliklerini, yabancı devletlerle yapılan antlaşmalar hükümlerini ve resmi yazışma esaslarını iyi bilen adamlar yetiştirilip, bunların kullanılmaları ile olacağı kanısına vardığımız cihetle alınacak öğrencilere bir yazman, bir sayman, iki müzakereci ve ekonomi, politik, coğrafya, tarih vesaire için yeteri kadar yetkili öğretmenler tayin edilip bunlar vasıtasıyla yukarıda bahsi geçen derslerin okutulması. Mezun olan öğrencilerin dirayet ve başarı derecelerine göre sınıf sınıf ayrılıp o yılın kaymakamlık ve mal ve kaza müdürlüklerine memur edilerek tayin olunmadıkça başka hiç kimsenin hiçbir sebep ve vesileyle bu memuriyetlere atanmaması hususlarının köklü prensiplere ve yönetmeliklere bağlanması esasları madde madde kabul olundu. Sayın konuklar, bundan 156 yıl önce 1858'de Meclis-i Vala'nın hazırladığı gerekçede vurgulanan ihtiyaçlar maalesef günümüz Türkiye'sinde de büyük ölçüde gündemdedir. Aradan 1,5 asır geçmiş olmasına rağmen temel bilimler hakkında bilgili, tarih, ekonomi, politik ve yabancı dil bilen, vatandaşın hukukunu korumaya çalışan ve toplumun çıkarını göz önünde bulunduran kamu görevlileri yetiştirmek hala önemli ve gereklidir. İktidar mevkiinde bulunanların ve atadıkları görevlilerin büyük çoğunluğunun bu yetkinliklerden yoksun olması, hedeflenen muasır medeniyet seviyesine ulaşmamıza engel olmaya devam etmektedir.
Yeteri derecede dil bilmeyen danışmanların Kristof Kolomb'un anılarını okurken Küba'da bir dağ tepesini camiye andırdığı ifadesini Amerika kıtasının Müslümanlar tarafından keşfedildiği sözde bilgisine dönüştüren siyasetçilerin varlığı, tarih bilgisi eksikliğinin nelere yol açabileceğinin en iyi örneklerinden birisidir. Vatandaşın hukukunun korunması önemine yapılan vurgu, biraz önce alıntıladığım belgedeki vurgu, bugün ülkemizde artarak devam etmekte olan hukuksuzluklar açısından önemli bir ibret vesikasıdır. Hükümet tarafından meclise sevk edilen, bugünlerde mecliste görüşmeleri devam eden ve yasalaşması halinde temel hak ve özgürlükleri büyük ölçüde tırpanlayarak ülkenin bir polis devletine dönüşmesini sağlayacak düzenleme, kanun yoluyla hukukun üstünlüğünün ortadan kaldırılmasına başka bir örnektir. Polis devletini bile iktidarlarını korumayacağı endişesini taşıyanlar, esnafları güvenliklerini sağlamaları için sokağa davet etmeleri bir hukuk devletinde görülebilecek bir durum değildir. En temel insan hakkı olan ifade özgürlüğünün ortadan kaldırılmasına yönelik bu çabalar, toplumsal rahatsızlıkların artmasına yol açmakta ve ülkemizi 21. yüzyılı bir kenara bırakalım, 19. yüzyılın kavramlarıyla bile geri kalmışlığa sürüklemektedir. Değerli konuklar, iktidar her rejimde vardır ama muhalefet sadece demokrasilerde mevcuttur. Bugün iktidar sahiplerinin eleştirilmesine yönelik tüm girişimler çoğu zaman polis şiddetiyle, bazen de kanun yoluyla engellenmektedir. Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk iddialarına ilişkin olarak getirilen yayın yasağı, çok değer verdikleri milli iradenin irade oluştururken bilgi sahibi olmasını engellemeye yönelik bir girişimdir. Bu hafta açıklanan Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün raporunda ülkemizin yolsuzluklar açısından hızla gerilediğini ortaya koyan raporu dikkatle üzerinde düşünmesi gereken bir rapor olarak bilgilerinize sunuyorum. Gayri insani koşullarda, madenlerde, inşaatlarda, tersanelerde çalışan işçilerimizin hayatlarını kaybetmelerini, doğaüstü güçlere atıfta bulunarak kader, takdiri ilahi ya da son zamanlarda olduğu gibi fıtrat kavramlarıyla açıklayamayız. Bilimin ve aklın egemen olduğu düzenlemelerin yapılması ve bunların sonucunda yaşanan elim olayların sorumlularının hukuk önünde hesabını vermeleri sadece bir temenni olarak kalmamalı, çağdaş bir toplumda zorunluluk olmalıdır.
Oysa üzülerek görüyoruz ki bugün ülkede hakim olan yönetici kadrolar hukukun üstünlüğüne değil, tırnak içinde söylüyorum, sultanın takdirinin önemli olduğuna inanmaktadır. Aynen alıntılayarak söylüyorum. Hukuk sistemi ne kadar iyi olursa olsun onu uygulayan sultan zalim olunca kötü sonuç doğurur. Hukuk ne kadar kötü olursa olsun onu uygulayan sultan merhametli olunca adalet sağlar. Sözlerini kullanan siyasetçilerin varlığı aslında hukukun ne kadar yok sayıldığının bir göstergesidir. Biz Mülkiyeliler olarak sultanların himmetine sığınan değil, hukukun üstünlüğüne inanan bir Türkiye istiyoruz. Mülkiye'de mezun olanları tanımlarken en sık kullandığımız kavram kamu bilinci yüksek insanlardır. Bugün ülkemizin yönetim kadrolarında bulunanların bu ülkeden ne kadar uzak oldukları ve aldıkları kararlarda toplumsal menfaati değil, kişisel istikballerini gözettiklerini üzülerek görüyoruz. Asgari ücretin açlık sınırının altında olduğu bir dönemde milyarlarca lira harcanarak yapılan saray, iktidar sahiplerinin kamu bilincinden ne kadar yoksun olduklarının göstergelerinden birisidir. Atatürk Orman Çiftliği ortasında inşa edilen bu yapı sadece mali boyutuyla değil, yapımı sırasındaki hukuksuzluklarla da günümüz Türkiye'sinde dikkatli düşünülmesi gereken bir durumdur. Ülkenin en tepesinde bulunan yöneticisinin kadın erkek eşitliğinin olamayacağını söylemesi 21. yüzyıla yakışmamaktadır. Kadın yalnızca anne, yani doğum yapan biri olarak gören, eve tıkan, hayattan ve toplumdan dışlayan bu anlayışı kabul etmiyoruz ve şiddetle reddediyoruz. Değerli konuklar, kuruluş gerekçesini ve bu gerekçelerin bugün de geçerliliği koruduğunu kısaca değindim. Değindiğim Mülkiye'nin 155 yıllık tarihine baktığımızda yalnızca uzun bir geçmiş görmüyoruz. Aynı zamanda büyük bir dönüşüm sürecine aynı anda önderlik ve hizmetkarlık yapan nesillerin yetiştirildiği bir irfan ocağı da görüyoruz. Bu dönüşüm sürecinde mutlakiyetçi bir rejimden meşruti bir rejime geçişi, geleneksel bir imparatorluktan modern bir cumhuriyete sıçramayı, iki büyük dünya savaşını, iktisadi çalkantıları, karışıklıkları, Mülkiyelilerin bazen tam ortasında, bazen biraz, biraz kıyısında ama her zaman içinde yer aldığı trajedileri ve sevinçleri de görüyoruz. Kuruluşumuzdan bugüne gelinceye kadar Hem Türkiye hem de Mülkiye büyük badireler atlattı. Bunların büyük bir kısmı öngörülebilir, sonu belli olaylardı. Dolayısıyla belki sarsıldık ama hemen toparlanıp yeniden çağdaş uygarlık seviyesi olarak ifade edebileceğimiz görevimize geri döndük. Bir süredir Mülkiye'nin üzerinde yine kara bulutlar dolaşıyor. Tıpkı 1950'lerin, 60'ların, 70'lerin sonlarında olduğu gibi Mülkiye şer yuvası olarak gösteriliyor. Dekan hakkında soruşturmalar açılıyor, cezalar veriliyor. 12 Eylül'ün ürünü olan Yükseköğretim Kanunu'nun vermiş olduğu yetkiyi özerk üniversite anlayışına aykırı olarak sonuna kadar kullanan ilgililer fakültemizin hak ettiği imkanlara sahip olmasını engelliyor. Öğretim elemanlarına dönük kadro taleplerimiz hiçbir gerekçe gösterilmeden reddediliyor. Sahip olduğumuz üniversite, evrensel üniversite anlayışından vazgeçmediğimiz sürece bu tür taleplerimizin karşılanamayacağı değişik kanallardan bize iletiliyor. Sayın konuklar, değerli mülkiyeliler. İlk bakışta bugünlerde tıpkı o karanlık darbe dönemleri gibi gelip geçici bir mevsim yağmuru olarak görülebilir. Eğer gelip geçici bir saldırıyla karşı karşıya isek, tarihi boyunca nice zorbanın istibdat dönemini atlatmış olan Mülkiye, kuşkusuz bu karanlık dönemi de atlatmayı başaracaktır. Ancak bütün bu olup bitenler Mülkiye'nin ve mülkiyelilerin varoluş koşullarına, temelinde düşünce ve ifade özgürlüğü olan demokrasi ve insan haklarına yönelik topyekün bir saldırının bizlere düşen payı olarak da görülebilir. Eğer böyle topyekün bir saldırıyla karşı karşıyaysak, o zaman uygarlığı ve insanlığı savunmak için üzerimize düşen görevi yerine getirecek bir dayanışma içinde olmamız gereği vardır. Değerli mülkiyeliler, yaşadığımız döneme ilişkin bugünden kesin bir değerlendirme yapmak zor görünüyor. Kuşkusuz tarih bugünleri değerlendirirken en adil mihenk taşını kullanacaktır. Ancak bu süreci yaşayan bizler neyle karşı karşıya ve neye karşı olduğumuzu açık yüreklilikle ve cesaretle belirtmek zorundayız. İçinde yaşadığımız dünya kaçınılmaz olarak değişiyor. Değişim fırsatlar ve felaketler sunuyor. Bir kurum olarak Mülkiye, 155 yıllık varlığını, temel değerlerini korurken değişen koşullara ayak uydurabilecek esnekliği ve yaratıcılığı gösterebilmesine borçludur. Ama aynı zamanda 155 yıl öncesinin ihtiyaçlarının hala geçerli olması, geçen zaman içinde görevimizi yeterince iyi yapamadığımızın da bir göstergesidir. Örneğin, 155 yıl önce tamamı erkeklerden oluşan bir öğretim elemanı ve öğrenci kitlesine sahiptik. Ama bugün öğretim elemanlarımız ve öğrencilerimizin kadın erkek oranı hemen hemen yarı yarıyadır. Bugün bu oranı tersine çevirmek isteyenler çıkıyor. Bu talebe ayak uyduracak mıyız yoksa direnecek miyiz?
Dün öğretim elemanlarımız ve öğrencilerimiz sabahları padişahım çok yaşa diye bağırıyordu. Geçen 155 yıl içerisinde çok sayıda mülkiyelinin de içinde yer aldığı mücadeleler sonucunda fikri hür, vicdanı hür yurttaşlara dönüştük. Bugün bunu tersine çevirmek isteyenler çıkıyor. Bu talebe ayak uyduracak mıyız yoksa direnecek miyiz? Buna karşılık dün Mülkiyeliler çok dilli, çok dinli bir topluluktu. Geçen zaman içerisinde bu durum büyük ölçüde değişti. O zaman bu değişime karşı direnemedik. Bugün benzer girişimler gündeme gelirse gene susacak mıyız? 12 Mart darbesi sırasında dekanımız Mümtaz Soysal, öğretim elemanlarımız ve öğrencilerimiz gözaltına alınıp tutuklanırken, 12 Eylül'de öğretim elemanlarımızın yarısı ve öğrencilerimiz üniversiteden uzaklaştırılırken yeterince sesimizi çıkaramadık. Önümüzdeki günlerde benzer tasfiyeler yaşanırsa yine suskun mu kalacağız? 155. Kuruluş Yıl dönümümüzü kutlarken karanlık bir tablo çizmek istemem. Siyasal Bilgiler Fakültesi bugün de tıpkı geçen 1,5 asır boyunca olduğu gibi öğretim elemanları, öğrencileri, mezunları ve Mülkiyeliler Birliği ile her türlü badireyi atlatacak kadar güçlü, uyanık ve kararlıdır. Gezi direnişi sırasında öğrencilerimiz tarafından gökkuşağı rengine boyanan merdivenlerimiz bunun en sağlam ispatıdır. Kanaatim odur ki, Mülkiye üzerine yanlış hesap yapanlar yanıldıklarını bir kez daha göreceklerdir. Hukukun egemen olduğu bir Türkiye'de yaşamak umuduyla 155. Kuruluş Yıl Dönümümüz kutlu olsun. Nice yüzyıllara Mülkiye.